Yeni bir günde yepyeni bir videoyla Blynk'le akıllı şeyler serimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda bu zil düğmesini kullanarak bir akıllı kapı zili yapmıştık. Onu da hemen şurada bir oynatalım. Şöyle butona basıyorum. Yeşil yandı.
Misafir geldi.
Bir saniye sonra söndü. Ardından Google Home'da misafir geldi dedi. Evet, videoyu gördüğünüz videoda şöyle bir şey yaptık. O videomuzda bu butona basıldığında tepkiyi biz şey üzerinden almıştık. Google Home cihazımız üzerinden almıştık. Bu videoda ise telefonumuza bildirim olarak alacağız. Dediğim gibi burada 2-3 parça ürünümüz var. Birincisi hemen şöyle yakın kamerada sizlere göstermeye çalışayım. Yaylı buton. Şöyle gördüğünüz gibi. İkincisi şöyle bir NodeMCU kartı ve ek olarak bir de böyle bir röle mevcut. Bu arada ben size bunun mantığını anlatmak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradan şöyle iki tane kablo çıkıyor. Bir turuncu, bir beyaz olmak üzere. Lakin burada ise şöyle gördüğünüz gibi gri, beyaz ve kırmızı olmak üzere 3 kablo geri buraya geliyor. Şimdi hemen size bu kablolardan biraz bahsedeyim. Bakın şuraya out yazmışım. Ne kadar görünüyor? Evet, out görünüyor sanırım. Out oldu belli gibi. Şöyle out yazıyor. Bu gri kablomuz ve benim burada kullandığım sistemle normal bu push buton, düğme butonlarla ki olan sistem aynı. Sistem aynı şekilde işliyor. İkisinde de yani iki kabloyla kullanıyoruz. Fakat buraya girerken işler değişiyor. 3'e çıkmış oluyor. Birinde artı 5 volt yazıyor. Onun hemen resmini de şöyle şuraya koyalım. Şuraya bir yere şöyle ufak bir şemasını koyalım. Onunla benzer olduğunu görelim. Bir saniye hemen bir düzeltme yapıp devam edeceğim. Evet, şimdi devremiz şu şekilde işleyecek. Biz buradaki butona bastığımız zaman, bu butona bastığımız zaman öncelikle bu röle bu bizim butona basmışız gibi gösterecek, butonumuzu taklit edecek. Yani bu sayede megafon sistemimiz ya da evdeki, pardon megafon değil, diyafon sistemimizde tamamen devre dışı bırakmış olmayacağız. Yani varsayalım ki bildirim özelliğinde bir problem oldu, bir şey oldu. Bu sistem hala zili çaldıracak röle bozulana kadar, rölede ne kadar sürede bozulur bilemem. Hani çok kısa vadede de bozulacağını düşünmüyorum. Zaten ben size neyi, nereye, nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şu an sadece teori kısmını, yani devreyi, devre şemasını, devre elemanlarını anlatıyorum.
Daha sonra şu an bu videoyu çekerken saat 10. Bu saatte yapmam pek doğru olmaz açıkçası ve ışıklandırma, ışık şartı falan filan biraz sıkıntılı olduğu için şu an yapmak yerine devrenin kurulumunu yarın yapacağım. Araya bir yere ekleyeceğim. Videoyu burada bölüyorum. Şimdi sizlere diyafonla olan bağlantısını ve yerine nasıl monte edeceğinizi anlatacağım. Videoda gördüğünüz gibi şu an bakın öncelikle düğmenin kapağını, bu benim kapımın önündeki zil düğmesi. Tornavidayla bunun kapağını açıyorum. Sonrasında içinde gördüğünüz iki tane vida var. Onları söküyorum. Yani sökmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Kontrol kalemiyle yapmaya çalışıyorum ince olduğu için. Sonra ileri biraz hızlandırıyorum buraları. Evet, gördüğünüz gibi çıktı zaten. Bakın gördüğünüz gibi iki tane kablo geliyor. Biri kırmızı, biri mavi olmak üzere. Bunlar birbirine temas ettiği zaman zil çalıyor. Evet, hızlandırdım biraz. Bakın kabloları birbirinden ayırıyorum. Yani zille arasındaki kabloyu birbirinden ayırdım. Şu an elimizde iki tane kablo var. Bir mavi, bir kırmızı olmak üzere. Şimdi röle bağlantısını yapacağız. Ben bunu iyice sıkıyorum çünkü röleye oturmuyor. Bayağı uğraştım ben bunu takmak için. Hemen şöyle ileriye alalım. Sıkıştırıyorum falan. Şimdi bakın zor takılıyor çünkü kablolar biraz ince. Hemen bunları hızlandıralım biraz. Evet, bağlantımızı yaptık. Şimdi hemen telefonda da size sistemin işlediğini göstereyim. Ve şu an muhtemelen zil sesini duyuyorsunuzdur. Bir saniye, kablo tekrardan çıkmış, onu takıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi butona basıyorum. Sonrasında ışık yanıyor. Hatta tekrar göstereyim sizlere de şöyle. Butona bastım, ışık yandı, röle tetiklendi. Sonra söndü tekrardan. Gördüğünüz gibi. Telefona da eş zamanlı olarak bildirim geliyor zaten. Bir de şimdi ikinci kısmı var bunun. İç kısımda da böyle bir işlem yapabilirsiniz. Hatta iç kısımda yaparsanız hem koyacak yeriniz daha iyi olur, hem de elektrikle falan daha az uğraşırsınız. Bu benim Diyafon sistemime gelen kablolar. Bu gördüğünüz uzunca büyükçe olan kablolar şeyin kablosu. Otomatiğin kablosu, yani aşağıdaki kapıyı açmanın kablosu ve bu kapıdaki insanla konuşmaya yarayan ve kapıcıyla bağlantıyı sağlayan uçlar bunlar, kablolar. Sadece bakın şurada gördüğünüz kırmızı ve mavi kablolar ayrı geliyor. Bunlar az önceki kapıdan gelen kablolar. Bakın görüyorsunuz. Sadece kırmızı ve mavi kablo var buradaki. Bunlar da kapıdan gelen kablolar. Bunlara ayırırsanız işiniz daha kolay olur. Sadece burada birbirine bağlarsınız. Röle bağlantısını yaparsınız. Sonrasında da kullanmaya devam edebilirsiniz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Benim yaptığım düğme gibi, yani düğmenin ucuna normal push butonun sistemini yapmanız gerekiyor. Çünkü röleyi butonu nödemsiyi okutmamız gerekiyor. Bu kabloların birine toprakla dirençli toprağa bağlayacağız. Diğerinden sinyal alacağız. Birini de 5 volta bağlayacağız. Ve bu kablo, yani butondan gelen kablolara bu şeyi yapacağız. Diğer kabloya ise yani butondan aldığımız şeyi diyafonu okutmak için de röle bağlantısını aynı şey dışarıdakinin yaptığımız gibi yapacağız. Yani sistemimiz burada tamamlanmış olacak. Şimdi videoya devam edebiliriz. Şimdi bilgisayara geçeceğiz ama bilgisayara geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve şuralarda bir yerlerde çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz eğer gece yaptığım, her gece olmasa da arada ara sıra yaptığım gece yayınlarına dahil olabilir ve merak ettiğiniz soruları işte ne bileyim illa canlı yayında da sormanıza gerek yok. Buradaki Instagram'dan, buralarda bir yerde yazan Instagram'dan bana DM yoluyla dolaşırsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Diyerek şimdi bilgisayara geçiyoruz. Evet, şimdi bilgisayara geçtik. Gördüğünüz gibi ekranımız bu şekilde. Hemen Arduino uygulamamızı açıyoruz. Evet, Arduino açılıyor. Evet, şimdi Arduino'muz açıldı. Gerekli düzenlemelerimi yaptım. Şimdi hemen size koddan bahsetmek istiyorum. Ben bu arada kodun bir kısmını Blynk'in example yani örnekler kısmından aldım. Bu notification yani notify on button press'ını yazan şeyi oradan aldım. Benim eklediğim kısım ise şurası. Ben bu kısmı kendim ekleme yaptım. Onu da şu yüzden yaptım. Bu rölenin çalışması için yaptım. Hemen buraya token adresimizi girmemiz gerekiyor. Hemen şuradan bir ekran kaydı başlatıp yeni bir proje oluşturmak istiyorum.
Bir saniye, ekran kaydımızı başlatalım. Evet, ekran kaydımız başladı. Gördüğünüz gibi burada blynk uygulamamız var. İsterseniz hemen yeni bir proje oluşturalım. New Project diyorum. Ya da ben size daha öncesinde, ben bu videoyu ikinci kez çektiğim için aynı projeyi iki kez yapıyorum. O yüzden bazı yerlerde atlamalar vesaire olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Buraya öncelikle bir proje oluşturmanız gerekiyor. Daha önceki videolarda yaptığımız gibi. Hatta yeniden oluşturalım projemizi. Proje name olarak akıllı kapı zili YouTube yazıyorum. Ha, bu kadar yazabiliyorsun diyor. Maksimum bu kadar diyor. Akıllı kapı zili YT yazdım. Burada cihazımızın hangi cihazı kullanacağımızı soruyor. NodeMCU cihazını kullanacağımız için NodeMCU seçiyoruz. Bağlantı olarak Wi-Fi seçiyoruz. Siyah mod seçiyoruz ve oluştur diyoruz. Şu an bana bir şey dedi. Auto token adresi, yani nerede? Bakın burada token adresiniz diye bir bölüm ayırmışım. Bu adrese girmemiz gereken key, yani o şifreli anahtar, yani nasıl diyeyim size? Kodların işte çeşitli karakterlerin olduğu şey bizim giriş yaptığımız mail adresine geldi şu an. OK dedik. Sağ üstten artı butonuna bastık. Ve aşağılara doğru inince Notifications bölümü altında notifikasyon, yani notification kısmı var. Burada priority sanırım şeylik, nasıl diyeyim, önemlilik dediği kısmı high yapıyoruz. Eğer istersek bunu bir güvenlik cihazı olarak kullanıyorsak ya da işte bağlantı kaybolduğunda Wi-Fi ile biz problem yaşadığımızda haberimiz olsun, internete bağlı olmadığı zaman haberimiz olsun dersek bunu Notify when hardware goes offline, yani cihazımız offline olduğunda haber versin mi diyor. Bunu on yaptığımız zaman ve buradan periyot, yani ne kadar sürede bir böyle bir bilgi araştırsın dediğinde instant her zaman, sürekli anlamına geliyor. Bunu da seçerek işlemimizi burada bitiriyoruz. Şimdi asıl yapmamız gereken şeye geldik. Hemen şunu ben bir düzenleyeyim. Evet. Kablomuzu bir USB aracılığıyla bilgisayara bağladık. Evet, ses duydunuz zaten. Buraya gerekli adreslerimizi, gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra kodu NodeMCU cihazımıza Arduino üzerinden yüklüyoruz. Ben hemen yapıp devam edeceğim. Evet, ben gerekli düzenlemeleri kod üzerinde yaptım. Şu an en aşağı indirdim ki oraları tekrardan blur'la falan uğraşmayayım diye. Bu kısımda pin mode input 5, yani hemen altında da ya da üstünde bir yerinde yazmıştım diye hatırlıyorum. Evet, bakın GPIO pin 5, yani D1 piniymiş ve GPIO 2 pini, o da D6'ya denk geliyordu sanırsam. Bir dakika. D1 ve D4 pinlerini kullanmışız. D1'i GPIO 5 dediğimiz pin D1'e karşılık geliyormuş NodeMCU üzerinde. GPIO 2 pini ise D4 pinine karşılık geliyormuş NodeMCU üzerinde. Bir de bildirim özelliğine ek olarak şöyle bir şey yaptık. Dedik ki butona basıldığında, yani buton 1 olduğunda bize buton is pressed nokta 22 diyerek bir yazı yazdır. Ek olarak digital write 2'yi low'a çek, yani kapat. Bir saniye bekle, sonra aç dedik. Çünkü benim elimdeki röle ters çalışan bir röleymiş. O yüzden böyle yaptık. Hemen buradan araçlara giriyoruz. COM port 5 seçiyoruz. Ve yükle diyoruz. Bir süre bekliyoruz. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, kodumuz yüklendi. Şu an uygulamada henüz online olmadı diyor. Fakat uygulamayı bir kapatıp açıyorum ve tekrar deniyoruz. Bakalım ne diyecek bu sefer. Uygulamaya girdik ve online işte bir şeylerden beri diyor. Bir tarihten beri. Şu an gördüğünüz gibi, şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hem ekranı gösterip hem şeyi nasıl gösterebilirim onu da bilmiyorum. Fakat şöyle sesini duyurabileceğimi düşünüyorum. Bu arada sürekli bildirim de geliyor ben tuşa her bastığımda. Hatta şöyle yapayım. Şöyle. Telefonda hemen tak bildirim geliyor. Bunlar eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Arada çok bir saniye kadar, 1-2 saniye kadar fark var. Bastıktan sonra sayacağım. 1, 2 demeden zaten titremeye başlıyor. Hatta şöyle yapayım ben size. Şöyle bakın, hani gözünüzle görmüş olun. Bakın gördünüz, tak diye hemen geliyor zaten. Dediğim gibi bunlar bu şekildeydi. Bundan sonra da şöyle bir video daha yapmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz ve bu videoda yorumlar kısmında belirtirseniz, İstediğimiz saatte, atıyorum mesela saat 10'dan sonra çalışmayı durdursun ve sabah 8'e kadar ya da 6'ya kadar çalışmasın zil. Ama bildirim gelmeye de devam etsin deme gibi bir şansımız olduğunu düşünüyorum. O şekilde de ayarlanabileceğini düşünüyorum. Eğer istek olursa onu yapacağım. Ya da atıyorum çocuğu uyuttuktan sonra telefon üzerine bir tane düğme ayarlayıp, yani uygulamada bir tane daha düğme ekleyip o düğmeye basıldığında zil çalışmasın ama bildirim gelsin diyebilme şeyini yapmayı düşünüyorum. Ama bu videonun yorumlarına, izlenmesine, işte isteğinize göre yapacağım. Bu videoluk benden bu kadar. Şimdilik bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. İyi kalın, sağlıcakla kalın.